Onun için elimden gelen her şeyi yaptım. Uzun bir süre dinlenmeye ihtiyacı olacak.
Tamam.
Oh, ah, ah.
Bütün bunlar benim yüzümden oldu. Amcam benim yüzümden acı çekiyor. Lütfen beni affet amca, olur mu?
Hayır oğlum, hayır. Hayır. Allah'ım. Dünyanın en büyük sıkıntısı para ve menfaattir. Hiç merak etme. Biliyorsun çok yakında yeni bir köye yerleşeceğiz. Ve her şey düzelecek.
Ama bu senin elini geri getirmeyecek değil mi?
<laughs> Ne olmuş? Hem benim beş elim var. Onları kullanabilirim. Bu ilk elim, senin ellerin. <laughs> Ve şunun elleri. <laughs> Beş elim var. Peki siz hiç beş eli olan birini görmüş müydünüz? Beş elim var. Öyleyse buna niye üzüleyim ki? Dünyada beş elli tek insanım. <laughs> Buna kesinlikle üzülmüyorum.
Kendi elin gibi olmaz ki. Benim yüzümden bir elini kaybettin. Benim yayım olmasaydı başına bu gelmezdi. Dün oradaki sürahiye dokundu. Ya diğer elini de keserlerse?
Bunu neden yapsınlar ki? Herkesin sürahi gibi şeylere dokunmaya hakkı var. Kast önemli değil. Herkes sürahiye dokunabilir. Onu herkes kullanabilir.
Peki buna kim karar verdi söyler misin?
Cemiyet karar verdi.
Cemiyet mi? Cemiyet dediğin şey kim peki? Bay Madyan mı?
Hayır oğlum. Birey tek başına cemiyet olmaz. Cemiyet bütün herkesin bir araya geldiği yerdir.
Peki biz o cemiyetin bir üyesi değil miyiz?
Üyesiyiz. Biz de bu cemiyete aitiz.
Peki amcamın elini kesme kanununu biz kendimiz mi koyduk?
Oğlum, bu insan hayatıyla ilgili bir durum. Bazı şeylerin kararını ancak güçlüler verir.
Sırf onlar böyle istedi diye baba gidip dereden mi su içeceğiz? Bizim adımıza buna kim karar veriyor? Biz hayvan değiliz, insanız. Bize zorla bunu dayatamazlar.
Pekala, oğluna cevap ver Adirata. Bize su içme hakkını elbette ki Tanrı verdi. Onlar bu hakkı kendi kullanmak istiyor. İstedikleri gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.